Vellezîne hum liemanatihim ve ahdihim raun. İşte burası bütün Müslümanları ilgilendiriyor arkadaşlar. O kullar öyle mümin kullarım ki cennet kesin girecek. Bak Mevla başta imza attım. Yeter ki siz alttaki listeyi doldurun. Siz alttaki listeyle bir amel edin. Ben zaten baştan sözümü verdim size buyuruyor Mevla. Apaçık ayet ya. Vellezîne hum liemanatihim. Allah'ın benim size vermiş olduğum emanetleri ve ahdihim. Vermiş olduğunuz namaz sözünü. Namaz sözünüzü. Göz kulak değil, el ayak, helal lokma sözünüzü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve Resulü, Allah ve Resulü itaat edin. Peygamber sünnetleri yaşama sözü. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hayat yaşamak. Onun gibi Allah yolunda çoluk çocuk emanet diyor bak. Allah'ın vermiş olduğu emanetleri riayet edenler. Herkes kendine fetva bulmaya çalışmasın. Çocuğu sen yaratmadın, Allah yarattı bunu. Sahibi ne istiyorsa onu yapmak zorundayız. Eğer bu çocuk bir tane eğer haram görüyorsa gittiği yerde, bu çocuk ya Rabbi ben melun oldum, lanetliyim şu anda. Ben bunu hak ettim. Niye? Ben bülûğ erdim. Harama helala bilmem lazımdı. Biliyordum aslında ama ben amel etmedim. Ama ben daha taptazeyken beni elimde tutup da hanımla kadınların arasına, haramların arasına veyahut genç kızken, küçük çocukken beni erkeklerin arasına götüren anama babama iki defa lanet et ya Rabbi diyecek. Allah Kur'an'da biz de ona lanet edeceğiz diyor ya. Al gözüne sok diplomanı ya. Al okulunu gözüne sok. Herkes şu dünyanın geçimi derdinde. Hiç ahiret derdinde olan yok.